Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Ne haber adaşım ya?
Sen, sen bu kadar ince değildin ya, neden inceldin sen?
Ay maşallah. Ay maşallah, maşallah.
Ha?
Tanımam mı ya? Az, az mı çorba içtik bir yerde?
Sen ne diyorsun? Ankara'da, bakanlıkta, Milli Savunma'da size çok yemek yedirdim.
Ya işte neredeyse, neredeyse pek ayrılmadık ki zaten ya. Ya.
Selamun aleyküm.
Gel bakalım, gel.
Aleykümselam.
Hacı, hacı merhaba.
Sağ olun, hoş geldiniz, sefa
Ben,
Nasılsın bakayım?
geldiniz.
ben bunu böyle beklemiyordum ya, böyleydi bu.
Bu,
Eri, eridi.
Allah Allah.
bu, bu arkadaş kim? Siz kimsiniz?
Ha?
Sen kimsin, bir tanıt kendine bakalım.
Haydi cevap.
Hürriyet Köyü'nde mevlütüm ben.
Ya Mevlüt sana ne oldu ya? Hasta mı oldun sen ya?
Yolcu, yolcu.
Ben seni Adapazarı'nda sapsağlam görmüştüm. Hadi buyurun buyurun oturun hadi.
Yolcuyuz.
Öyleydi ha.
İkisini bana devir etti. Dedim yüzbaşı ben yapamam. Okuma yazmam yok.
Evet.
Yaparsın dedi. Cemal Bey'in çok faydası oldu.
Ee, ben zaten subaylarla mahfelde otururum dedi bana.
Yardımcı. Evi ben onun sayesinde yaptım. Ee, çavuş
Tamam.
Neyle alakalıydı?
geldi en son zamanda.
Ben ne bileyim, herhalde yerine Yok yok, dün yoktu.
Askerlik nedir dedim. Askerlik askerlik nedir?
Hanımın öldü mü çok zahmet oluyor mu ya? Ha?
Aile gitti mi iş bitti.
Biz Karasu'da, Karasu'yu bizim memleketimiz tabi biliyorsunuz. Karasu'da ne kadar e, aynı kura varsa bir yerde düştük. O zaman Menderes bir kanun çıkardı. Uzaklara asker gitmeyecek, köyüne yakın yerlerde yapacak. Biz de o, o günlerde köyümüze yakın tabii. E, git pazartesi günü kaç gel. Biraz, biz biraz da sopa yirdik ama tabii bize dokunmuyordu o zaman. Böyle geçirdik o günleri yani ha. bin dokuz yüz ellide <clears throat> yaptım.
elli, elli birde asker olduk.
Burada İzmit'in Kandıra kazası var.
elli Feris olduk.
Bu arkadaştan beraber yaptı. <clears throat> Oradan da bizi iyi gününü bilemiyorum işte on ay falan orada durduk. Ondan sonra bizi gönderdiler Ankara'ya. Ankara'da da tabii tamamladık geldik işte elli iki senesinde bitirdik askerliği. Şimdi o zamankına benzemiyor. O zaman e, arkadaşın yeri ayrı, köyü ayrı. Ben öyle gidince kadar kaç sene geçiyor aradan tabii. O, öyle olmuyor yani.
Çok seviyorum. Sevindim yani. Her, her gün bunu anıyordum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cevat acaba sağ mı?
Allah razı olsun.
Öldü mü? Sayıyordum asker arkadaşlarımı. Filan yerde kaç kişi burada bilmem ne. Hepsi öldü öldü. Bir tane Bakır'da var dedim. Bir tane Temeköy'ünde var dedim. Burada da hep geliyordu İhsan'da beni buluyordu. Görüşüyorduk. Çok iyi arkadaşlarım yani. Atatürk zaman döneminden eski karakol vardı bizim Karasu'da. İncirli Mahallesi'ydi o zaman. Öyle Karasu marası yoktu. İncir çok olduğundan adı da İncirli'ydi. İncirli Mahallesi derler. Ben çocuktum. Yollar batak böyle ağaç atıp onların üzerinden geçerdik. Bunlar da belki bilir ya. Oraya giderdik.
Annem beni koluna aldı. Gene aklım başımda. Böyle karakola bir şey için çıktık jandarmaya. Oradan indik. Aşağıda e, ceyran şeyleri vardır sağda. Oraya inince Atatürk öldü dediler. Öldü deyince bayrakları olduğu gibi yarıya indirdiler. Öyle oradan ayrıldık çıktık. O kadar bilirim. Yani İnönü'yü de askerliğimde görmüşümdür. Bin Nisan'daydım ben subay tabletinde. Tabletçi olarak işte bunlar biliyor. Bunlara yemek filan satıyordum. Artan yemeğe sulandırıp.
Özledik ya. Unutkanlık oluyor. Şimdi bugün gördük. Ben birdenbire çıkaramadım. Sondan sondan alıştık.
Sondan sonra çıkardı.
Bir saniyeden bu. Hepsi duman oldu gitti. Ters olan gitti köyüne. Bir şey değil ya. Ben de ters oldum geldim buraya.
Ne mutlu bize. Asırlık çınarları yan yana getirdik. Oturuyorduk Hakkı amcayla beraber kahvede. İşte koronadan asker arkadaşlarım öldü, o öldü, bu öldü filan kıvır zıvır derken sohbet sohbet açtı. Hürriyet'te dedi, asker arkadaşım var, aradık Cumhur'u. Cumhur kardeş de geldi. Dedik bir şeylik yapalım, bunları buluşturalım, otursunlar sohbet edelim, bize şahitlik yapalım diye. Öyle vesile olduk, ne mutlu bize.
Anlıyordum hep.
Oğuz abi beni aradı.
Seni anlıyordum hep.
E, mahallesinde yüz yaşında bir amcamızın olduğunu belirtti.
Seni anlıyordum. Şurada asker arkadaşım var, burada asker arkadaşım var diye.
Bizim mahallemizden de bir asker arkadaşının olduğunu söyledi.
Bugün anladık o delikanlı geldi.
Yaşıyor mu, hayatta mı diye sordu. Biz de yaşıyor, hayatta dedik.
Şunu tanıyorum, bunu tanıyorum.
E, torununu aradık. Köyde olup olmadığını öğrendik.
Burada durdum ben, çokunu tanıdım eskiden.
Dedik bu yüz yıllık asker arkadaşlığı, yani yüz yıllık bir ömürde e, asker arkadaşlarını buluşturalım istedik. Buluşturduk. Güzel de oldu.
Saniye Mahallesi eski muhtarı Durali Özdem'in
Allah, Hakkı Hoca dedi.
Gelirlerdi böyle.
oğluyum.
Ha, evet. Do- doğru şey dedi.
Babamı tanırsınız siz.
Hakkı dedi bana. Ha. Sarılın bir daha. Hadi bakalım.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.